Akşam olur karanlığa.
Yukarı mı aşağı mı?
Yukarı yukarı. Haydi hiç ne var? Bak havalar nasıl? Var ol. Alem'in babası geldi.
He?
Yukarıdan başla.
Sen biliyorsun.
Geçen sefer o çocuklar boşalttınız ya.
Ha.
Nerede kaldınız?
O abi bir ayağı indirdi, bir kafası indirdi. Çubuklar duruyor 14'te daha.
Allah Allah.
Vallahi.
Vay ben ona geçirim.
Bunda var ya, bir sefer kafası indirdi, ayakları indirdi, ondan sonra değiştiler. Öbüründe kalasları indirdi. Çubuklar duruyor.
Sekizde dur bakma ayak var mı?
Var abi burada.
Kesekê Xudanê xêra tunî camigê li xizana. Min tenê merhemekî çêbike ji şîr û aşekê. Loj warê kilsê hewr min agirî xayr. Gelî gundî cînano temî weyseta min were nexweşim ez dimirim. Hûnê kefenê min birin çîtê dêrê kîzayê.
Akıla filan keseye hewar ay axudê ay بخزالة Dino خزالة مخيدي بين العمران ما خي دابي خزالة من البزع بدل خزالة مسكني بو.
Bir isterim. İnsafın yok mu senin? Hazır mıyım değil miyim? Sorma. Peki nasıl istersen haydi çabuk seni bekle. Sen
20. Asırın sonuna kaldık. Kızı ana oğul baba bilmiyor. Meyhaneler doldu, cami boşaldı.
He? Ne ya?
Hafız namaz hoca dua bilmiyor.
Bütün sikili Anadolu'da geçiyor.
Vallah bilmiyor, billah bilmiyor.
Madem fesat biri var ya İstanbul'un anasını
Hafız namaz, hoca dua bilmiyor.
Dua bilmiyor, evet.
Parmakların oje, dudaklar boya.
Parmakların oje, dudaklar boya. Kadınlar atlıdır, erkekler yaya.
Kadınlar atlıdır, erkekler yaya.
Mini etek çıktı, kalmadı haya.
Tek çıktı, kalmadı haya. Tam güzel bir şey.
İğne iplik gömlek, yama bilmiyor.
Açık
Vallah bilmiyor, billah bilmiyor.
Allah rızası için
Düştü çöllere, Ferhat'a dağları yol etmedi mi? Aman efendim.
Kabahatim ne benim, yıldız gibi yandım söndüm geceleri.
Kaç istersen, kaç istersen, satar mısın hatıranı nakit versen? Kaç istersen, vakit varken ya da gel benimle gençliğini yak istersen. Kaç istersen, kaç istersen.
Kapısında yat, kalk, gökyüzünden seyret alemi. Bitmesin metaneti, sen izledin rezaleti. Sakin ol, bugün de düşmedin nezarete. Derin bir
Burada ben maymun mu oluyorum?